Kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. BİM on Eylül Salı haftanın önerilerinde bakım, hijyen ve makyaj ürünleri var. Videoya geçmeden önce lütfen kanalıma abone olmayı unutmayın. Yüz masaj aleti geliyor çift taraflı, fiyatı yüz yirmi beş lira. Lip gloss geliyor Golden Rose'un, fiyatı doksan dokuz lira. Kalp temalı aynalı saç fırçası geliyor farklı renklerde elli dokuz elli. Fırça seti geliyor beşli Naturlove, fiyatı elli dokuz lira yetmiş beş kuruş. Bukle belirginleştirici tarak geliyor, fiyatı kırk dokuz lira elli kuruş. İz bırakmayan klips toka geliyor ikili kırk beş lira. Renkli mandal toka geliyor ikili, fiyatı otuz beş lira. Figürlü taç geliyor, fiyatı yirmi beş lira. Figürlü toka geliyor farklı renk ve modellerde on beş lira. Bebek bezi geliyor aylık paket, fiyatı iki yüz yetmiş beş lira. Makyaj aynası aydınlatma geliyor dört ledli yüz doksan beş lira. Renk değiştiren jel ruj geliyor Golden Rose yüz dokuz lira. Mum geliyor Dream Air yüz mil yetmiş beş lira. Tüy dökücü krem geliyor Remove ikili altmış dokuz lira elli kuruş. Ilık ağda geliyor Vivet kırk beş lira. Islak havlu Unibaby aile üç paket elli ikili kırk üç elli. Makyaj süngeri meyve şekilli geliyor kırk iki elli. Ağda bezi geliyor yirmi beş metre otuz iki lira elli kuruş. Makyaj çantası geliyor farklı desenlerde yüz seksen dokuz lira. Renkli maskara geliyor Golden Rose mürdüm yüz on dokuz lira. Yüz temizleme jeli Nivea'nın geliyor E vitaminli altmış beş lira. Toz ruşur taşı geliyor fiyatı kırk beş lira. Deodorant kadın Repute marka kırk dokuz elli. Lip balm geliyor Lips marka, fiyatı otuz beş lira. El kremi geliyor Enci marka, fiyatı otuz iki lira elli kuruş. Çocuk atletleri geliyor kız erkek ikili seksen dokuz lira. Boxer erkek çocuklar için geliyor ikili yetmiş beş lira. Slip kız çocuklar için geliyor ikili elli dokuz lira elli kuruş. Soket çorap kadınlar için geliyor yirmi dört lira elli kuruş. Lisanslı soket çorap çocuklar için yirmi bir lira elli kuruş. Soket çorap çocuklar için on dokuz lira elli kuruş. Marketlerin güncel kataloglarından haberdar olmak için kanalımı beğenmeyi, yorum yazıp ve abone olmayı unutmayın.